Arkadaşlar geri geldim. Hadi bakalım devam edelim. Video çekiyorum ya, ses çıkardıkları için bir durdurdup haber verdim. Şimdi o zaman devam edelim. Hadi bakalım bir Nitrox'un Boralo gelir gibi mi? Geldi. Cassandra. Bobby'nin eski sevgilisi Cassandra. yetmiş genlik. Güzel bir karakter. Hadi bakayım Nitrox'un Boralo ya da Boralo. üç, iki, bir. Dave. Dave on beş kırk beş. Güzel. Güzeldir. Kaç genlikmiş? altmış yedi. Arkadaşlar çok düşük. Ama açıkçası çok da özel gücü yok zaten. Bence yani iyi mi? Yani belki yetmiş olabilirdi ama iyi yine de. Bakalım. Nitrox'un Boralo. sekiz. Bu sanırım Cevdet'le mi çalışıyordu? Bir ara birisiyle çalışıyordu da kimle çalışıyordu? Cevdet'le mi ne çalışıyordu? Hatırlamıyorum. sekiz. seksen iki genlik. Güçlü bir karakterdi. Nitrox'un Boralo. Samantha Portamiere. San Catalina'nın en büyük düşmanı olan Samantha Portamiere geldi. yetmiş bir genlik. Hadi bakalım. Nitrox'un Boralo hop. Shadow Animation. Güzel. Bu da şey yapıyordu. Sizi yani böyle bir ben şu karakter var ya, onun gibi sizi Minecraft karakteriniz onunla bağlıyordu ama çakmakla yakınca geçiyordu ve seksen bir gen vermişler. Hadi bakalım, daha çok kartımız var. Hop. Blood Sky. Blood Sky ortasında bir göz var. Kıpkırmızı, seksen bir genlik. Güzel bir karakter. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Boralo. Normal bir Boralo. Normal Boralo. yetmiş üç genlik. Gücü neymiş? altmış dokuz. Defansı ekran niye bu kadar kirli? altmış dokuz gücü var. Defans elli altı, zekası seksen dört, karizması seksen bir. Çok iyi. Boralo iyi oldu. Hop. Kevin on beş kırk beş. Bobby ile kardeşi olan Kevin yetmiş bir genlik. İyidir. Hadi bakalım hop. Çarpık Boralo. Çarpık Catalina gel. Çarpık Catalina gelmiş miydi? Ya Çarpık Catalina da vardı ya. Evet gelmiş. Bakın çıkarmışız. Çarpık, iki tane çarpık Catalina ve Boralo oldu. Güzel.
Hadi bakalım hop. Chris on beş kırk beş. Yine on beş kırk beşlerden olan güzel bir on beş kırk beş yetmiş altı genlik. Ha bu arada hmm, Çarpık Boralo seksen üç genlik. Hemen söyleyeyim. Hop. Alevcane. Ben şahane. Hep yaparım gelir tüm mahalle. Ey. Mavi saçlı. Alevcanımız geldi. Kaç yine altmış dört geldik. Hadi yani Nitroxin Boralo. Fruit Girl. Bakayım altmış üç genlik. Güzel yani. İyi. Güzel. Fruit Girl'ü koyduk. Hmm, şuradan çekelim şöyle. Hop. Nitroxin Boralo. Hop. Nitroxin Boralo. Nitroxin Boralo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nitroxin Boralo. Nitroxin Boralo. Bunu özel bir yere koyacağım. Bu özel. Bakın. doksan iki genlik. Nitroxin Boralo. doksan altı güç, defans seksen beş, zeka doksan iki ve karizması doksan yedi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İstediğim kartlar geliyor. Bir de Nitroxin Catalina geldi mi var ya sen müthiş kart. Hop. Deadmau beş. En pahalı karaktere ve en pahalı sunucuya sahip olan arkadaş geldi. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Dev Paradox. Dev Paradox'u biliyorsunuz. Sizi paradoksa sokuyordu. Böyle bir tahta evlerin içerisinde sürekli sürekli yürüyordunuz. Ama bunun bir taktiği var. Bilenler yoruma yazsın. O paradokstan kurtulmanın bir taktiği var. Bilenler yoruma yazsın. Hadi bakalım. Bir de Nitroxin Catalina geldim. Çok güzel. Hop. Bihio. Bih, ne? Bihior. Bihior ne? Şey bu sanırım Void'lardan bir tane mavili olan vardı ya, o bu Miskel'in kılığına giren. O bu karakterdi sanırım. seksen iki genlik. Paradox ve Deadmau'yu söylemeyi unuttum bak. Deadmau yetmiş yedi arkadaşlar. yetmiş yedi genlik. Paradox ise seksen beş genlik. Güzel kartlar. Bir de Nitrox'un Catalina geldi mi sen müthişsin. Hop. sıfır sıfır otuz iki Kodmen'in sağ kolu. Güzel. Hadi bakalım. Nitrox'un Catalina hadi. Hop. Hoodie. Hoodie'yi bilenler var mı? Hoodie'yi bilenler yine yoruma gelsin. Yoruma belirtin Hoodie'yi bilenler. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa. Kajaros. Evet. Kajaros'u zaten yani Boralo takipçileri bilir.
Konsey üyesiydi. İyiydi yani açıkçası. seksen dört genlik güzel bir karakter. yetmiş altılık sıfır sıfır otuz iki Hoodie yetmiş dokuzluk geldi ama en çok şu karta bayıldım. Şu karta ala şu kart. O kart önemli. Hadi bakalım. Hoppa. Gegoni. Gegoni pardon, ne Gegoris. Gegoni yetmiş üç genlik. Gegoni'yi de buraya koyuyoruz. Nitrox'un Catalina gelsin. Anna on beş kırk beş. Anna on beş kırk beşi de severim açıkçası. Güzel karakter yani, benim hoşuma gidiyor. Anna on beş kırk beşi buraya koyalım. Hadi. Burada sanki Nitrox'un Catalina varmış, varmış gibi geliyor bana. Hop. Lady. Kodum'un sevgilisi. Hadi bakalım. Lady bu arada yetmiş altı genlik. Anna yetmiş bir genlik. Ne? Lady daha mı güçlü Anna'dan yani? Ne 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 ne? Anna Lady'den ne? Lady daha güçlüymüş. Bence Anna daha güçlü. Gegoni de yetmiş üç. Gegoni yine Anna'yı yeniyor. Anna nasıl bu kadar güçsüz ya? Bence Anna birazcık daha güçlü olmalıydı. Hadi bakalım. Bu kartı açmış mıydık? Oy. Hadi bakalım. Aa, Jackson açmamışız. Jackson geldi. Jackson biliyorsunuz Catalina'nın Toro ölünde kullandığı adam. Maalesef ki öldü. Vefat oldu vallahi. elli sekiz geldik. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. O kadar. Konsey üyesi o da aynı şekilde. Konsey üyesinin başkanı. Yani o Kajarosu, Raksana, Miskeli falan koruya yani yönlendiren kişi. O kadar. seksen dokuz geldik bu arada. Buraya bakalım ne geliyor. Nitroxin Catalina mı geliyor? Hop. Emrullah. Emrullah baba geldi, Emrullah baba. Biliyorsunuz ki bir tane şaka yapmıştı Borolo. O zaman görmüştük Emrullah'ı. Ee, yorumlara yazmışlardı Borolo takipçileri. Ee, şey diye en Emrullah değil de birisi arkadaşını al, ona en yakın arkadaşımmış gibi göster yazıyor, yazıyordu o yorumda. Emrullah geldi, elli sekiz geldik. Güzeldir. Raksan. Ay yanlışlıkla öne doğru tutuyorum. Raksan, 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 Raksan. O da bir aynı şekilde konsey, konsey üyesi. seksen beş genlik. Hidroksin Catalina. Buradasın. Hop. Gardiyan. Gardiyan iyidir. Gardiyan nedense şuraları karık arkadaşlar. Karalık. Kara yani. seksen yedi genlik. Güzel bir kart.
Nitroxin Catalina. Kolar. Kolar, kolar ve kolar. Kolar'ın da kendine özel totemi var, dünyası var. Böyle top falan fırlatıyordu. Güzel bir karakter. seksen genlik. Hadi Nitroxin Catalina. Dave Steve. seksen altı genlik. Çok güzel karakterler geliyor bu arada. Ben şu ana kadar çok memnunum. seksen altı genlik Dave Steve. doksan dokuz gücü var. Defansı doksan dokuz, zekası altmış dokuz. Çok düşük zekası. Koyalım. seksen altı genlik ayrıca. Hadi bakalım. Nitroxin Catalina. Nitroxin Catalina. Nitroxin Catalina. Oo, Nitroxin Catalina. Oha, Nitroxin Catalina. doksan genlik. Nitroxin Catalina. Bu önemli kartı ben buraya koyuyorum. Nitroxin Boralo'nun yanına koyuyorum. Hadi bakalım ve son kartımız. Ne geliyor? Hop. Normal Catalina. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Durun, bekleyin. Bir şey daha düzenleyeceğim. Bekleyin. İki dakika.